Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizbank kredi kartı aktifleştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Denizbank kredi kartında ilk kullanım ATM'den şifre olarak yaparsanız aktif etme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Denizbank kredi kartının aktif duruma gelmesi açılması anlamına geliyor. Eğer Denizbank kredi kartını açmak istiyorsanız ilk işlemi yani ilk kullanımı ATM'den şifre olarak yapmalısınız. Bu şifreli işlem sonrasında Denizbank kredi kartını aktifleştirebilirsiniz. Yapmanız gereken ekrana bahsettiğimiz aşamaları takip etmek. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Denizbank kredi kartı aktifleştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.